Günaydın, günaydın, günaydın gençler. Aslında günaydın'ı pek kalmadı. Saat de yok bu arada. Saatimiz 1:30. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bir günümü göstereceğim sizlere. Değişik bir şey yapmıyorum. Önce arabaları aldığımız o abiyle bir buluşmaya gideceğiz. Bir yerde bir kanat gömeceğiz. Oradan da işe gideceğiz. Onları göstereceğim size. Fakat bunu çekmemin asıl amacı GoPro aldım. Yani ayarları... Allah, kedi kaçtı. Biliyorsunuz kedim var. Yakalayamayacağım şimdi. Dur. Yakaladım lan. Hadi gidiyoruz. İçeri gidiyoruz. İçeri gidiyoruz. Hayır. Hayır. Yakaladık arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz, GoPro aldım arkadaşlar. Onu denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ayarları tam bilmiyorum. Ayarları da beraber öğreneceğiz. Belki şu an kaliteyi düşük yapmışımdır. 1080'e 60 yapıyorum. Çünkü 4K falan da var. 5K bir şeyler var. 13 aldım bu arada, GoPro Black 13. Fakat 64 GB'lık SSD şey var. SD kart var. O da yetmiyor. Neyse. Şunu ben içeriye bırakayım. Kaçmaya çalışıyor. Biz de gidelim. Yola çıkacağız daha. Yarım saat 40 dakika aşağı ineceğiz restoran için. Kanat yemeye. Evet arkadaşlar. Bunu şeyinden aldım. Amerika'da yaşıyorsanız eğer ya da Amerika'ya geliyorsanız eğer kesinlikle orayı kullanmanız gerekiyor. Çin'den getiriyorlar. 4 dolar mıydı neydi? Pantolonum da zaten bunu Türkiye'den getirmiştim buraya. Ben hazırım. Şimdi arkadaşları bekliyorum. Onlar gelecekler. Size de birazcık kendi arabalarımızı göstereyim. Hatta çünkü arabalar çok değişti. Bir onlara bakarsınız. Ondan sonra da arkadaşlar gelir. Hep beraber kaçarız. Ama açık konuşmak gerekirse GoPro tutmak çok garip hissettiriyor yani. Baksanıza, elinizde bir şey var. İnşallah kalitesi güzeldir ya. Bir de saat takacağım.
Yine kimle konuşuyorsun sen ya?
<laughs> Orayı koyayım da görsen. Arkadaşlar zaten artık evimi hepiniz ezbere biliyorsunuz. Arabaları göstereyim hızlı hızlı. Bu Apo'nun yeni aldı. Nissan Altima Türkiye'de yok. Kardeşim hayırlı olsun.
Eyvallah.
Ne kadar aldın?
Merhabalar arkadaşlar.
Amerika'da kaçıncı ayın ve hangi arabayı aldın kardeşim?
Bir sene olacak Amerika'da. Haziran'ın başında bir seneyi doldurmuş olacağız. 12. ay yani. Böyle bir Nissan aldık. 18 bin dolar bu araba. Ama tabii ki de biraz daha bunun fiyatı artacak.
Allah bereket. Faiziyle beraber gelecek işte bir şey.
Faizle falan.
Arkadaşlar bu birinci arabamız Apo'nun. Furkan'ın canavar ağzı yüzü dağıldı yazık. 50 kere kaza yaptı.
He ya, benim bir sene oldu. Hala aynı araba. Ama bir ay iki ay sonra tekrar gelin, o zaman değişecek inşallah.
Aynen, o da yeni araba alacak arkadaşlar. Onunki de sürpriz.
Benim eski arabayı da gösterirsin özel olarak.
Burada bir Prius tamiri yapılıyor.
Neyden neye.
Bu benimkini zaten artık hepiniz biliyorsunuz ezber. O yüzden bunun hakkında konuşmaya gerek yok. Bu Apo'nun eskisiydi arkadaşlar. Bununla takılıyordu. Buradan ona geçti. Furkanlar da orada Prius'ları vardı artık. Onların da bir Nissan Sentra'sı var. Onların da 4 ayı oldu. Onun da Sentra'sı var arkadaşlar. Yeni aldı daha. Hayırlı olsun. Bakın cillop gibi parlıyor. Önden de bu şekilde arabalar. Yani şu an bizim mahalle böyle oldu. Bunların hepsi bizim gördüğünüz. İçten de böyle bu araba. İçi yok. Şöyle göstereyim kilitli kapısı. Mis gibi parlıyor.
Sentra'yı kaça aldın kanka?
Sentra'yı 17'ye aldım. Daha bugün aldık.
17 kaç model?
2022 model 53 binde.
Oo, Allah bereket versin.
Gayet temiz. Herhangi bir sorun yok.
O da 2021 Altima.
Aynen öyle. O da 2021. Bizde ortam böyle arkadaşlar şu anlık. Bugün arkadaşlar diğerleri de geldi bunlar da. Emir kaçıncı ayın ve bindiğin araban ne kardeşim?
Ne yapalım moruk? Ne?
Kaçıncı ayın ve bindiğin araban?
Oğlum birinci yılım hala Prius'umda videosunu çekti kardeşim. Kanalda izlesinler.
Arkadaşlar ayrıldık oradan, o arkadaşlar arabayı yapıyordu. Biz bindik şimdi gidiyoruz. Gideceğimiz yere totalde 25 dakika 20 mil. Bunu da 1.6 ile çarpabilirsiniz mili bilmiyorsanız eğer. Gideceğiz. Açacağım müziğimi. Tıkır tıkır gideceğim. Hava çok güzel. Esiyor. Arkadaşlar bakın. Oyun oynuyor lavuklar. Arkadaşlar. Ops. Arkadaşlar bakın oyun oynuyor lavuklar burada bizle. Yanımda gidiyor. Terbiyesiz herif. 70 ile gidiyoruz. 120 ile. Gelmiş benimle dalga geçiyor. Yani basacağım gideceğim görecekler. Bir de ekspresten gidiyorlar utanmadan. Orası şey arkadaşlar. İki kişiyseniz eğer emniyet şeridini kullanabiliyorsunuz gibi muhabbet var. Öyle düşünebilirsiniz. Arkadaşlar biz geldik mekana. Emir park ediyor, ben park ettim. Furkan da diğer tarafa park ediyor. Mekan bu. Buffalo Wild Wings. Klasik Amerika'daki AVM'ler arkadaşlar. Yani aslında burası hep açık AVM. Şurada bir kapalı kısmı var. İşte şurası bir dükkan. Şurada Macy var, orası bir dükkan. İşte şurada EMC var, orası bir sinema. AVM kültürü ama daha çok açık gibi. Bizim mekan da burası. Buraya geldik. Oğlum ne? Arkadaşlar pastane buldum. Size pastane fiyatlarını söyleyeceğim. Bu porklu, domuzlu bilmem bir şey 2.65. 2.50. Zaten görüyorsunuz. Ha? Aynen poğaça var. Öyle ponlu 2.60.
Croissant var.
Fiyatlar hep 2-3 dolar bir şey. Gerçekten bize ünlü oldu olsa hep yenilirdi.
Sıcak ha.
Zaten 85 derece yazıyor ya.
Taze.
Eksi 85.
Oo bu çok iyidir var ya.
İstiyor değil mi? İstiyor.
Maçalı. Kardeşim maça sever misin? Emir. Maça sever misin? Furkan kesin sever. Furkan. Furkan.
Yes.
Maça sever misin?
No.
Oğlum senin gibi gay bir adama.
Abi aradığım işte bu ya.
Bak bunu severim.
Tam sen ya bu ya da şu bak.
Bu çok güzel bir şeye benziyor.
Fiyatlar böyle işte arkadaşlar. Şimdi bir yemek yiyelim, ondan sonra belki geliriz bakarız buraya. Aynen beni de o bir çekti.
Peki.
Arkadaşlar Muhammed abinin geldiği arabaya bakın. Canavarı çekti buraya. Abi sanki el freni yanlış çektin. Sanki el freni yanlış çektin.
Yanlış mı çektim?
Evet.
El freni çekmedi, direkt parka aldı.
Aynen direkt farkı aldı işte onu diyorum. GTR. Tişörtü de GTR, merhaba abi.
Abi ne yaptın?
Hoş geldin abi.
İyi, siz ne yaptınız?
Ya off gün yapalım dedik.
Ben şunu bir çekeyim.
Traditional onlar da
Menü de böyle arkadaşlar. Burası zaten
Mix and match yapalım o zaman.
şu tarz.
kanatlarıyla meşhur olduğu için kanat alacağız.
Tamam, anladım.
Kemiksizler ve kemikliler.
O zaman mix and match'te karışık.
Aynen, mix and match yaparız zaten. Ama burada böyle bir kampanya var. Bunu alacağız yüksek ihtimalle.
Büyük ihtimalle yine seçiyorsun
Karıştırıyorsun.
Bak şurada şey var
ama yani şeyini.
Sınırsız.
aynen.
25 dolar. İstediğin kadar yiyorsun.
Burada acılık muhabbeti var.
Barbekü.
Seviyeleri var aynen. Ne kadar acı istersen.
Ben acılı sevmiyorum zaten. De güzel ne var?
Yiyebileceğimiz kadar yiyeceğiz bakalım.
Ben söyledim, kimse anlamadı ne demek.
Ben bir tadına bakayım.
Aga bunda kıl var ya amına koyayım.
Pol. Pol Nasıl niye?
Ya bak.
Söylüyor abi.
Hemen şöyle hemen buradayken.
Sir.
Demek Swan 1.
Bayağı iyi. Ama soğuk. Hey kardeşim.
I have some hair on your wings.
Emir'im beğendin mi?
Çok güzel abi.
Hadi be Emir.
Nerede de mi oldu?
O wings alıp atacak, getirecek bir tane.
Aynen, yeni bir tane koyacak, götürecek geri.
Öyle mi yapacak harbiden?
Biz yiyelim arkadaşlar.
Vazonum bitti. Sigara istemeyecektim normalde de.
Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sınırsız işte içecekler, verecekler falan derken bir sürü yedik içtik.
Bakalım da var. 50 tane daha var.
Totalde 170, 176, 177 falan tuttu.
5.
İşte 20'de şey verdim, 200'e tamamladım.
Çok iyi.
Total her şeyi 200 oldu kardeşim, mis gibi.
Çok gayet okeydi.
Allah bereket versin. Karnımız şişti. Şişti mi?
Bayağı iş.
Kaç verirsin kardeşim? 0-10 üzerinden.
Ha. 7 ya.
Ben performanstan çok düşüreceğim.
7 aynen.
Aynen, bir servis kötüydü.
<laughs>
Yemekler bir şey istiyorsun başka bir şey geliyor.
Aynen.
Ama tadı olarak yine okeylerdi. O yüzden 6-6,5.
İyiydi ya, ben ne istesem o geldi zaten.
Aynen.
Tadı da güzel.
Diyorum ama.
Kafi arkadaşlar. Güzeldi. Şimdi bakalım ne yapacağız. Görürüz. Arkadaşlar ilk başta gösterdiğim Macy'ye geldik. Şöyle bir dolanalım edelim. Bir şeye ihtiyacımız yok ama belki bir şey beğenirsek alırız. Bunlar tabii artık yaz geldi de size hızlıca göstereyim mesela. Calvin Klein'in bir tane ceketi 300 dolardan 177 dolara düşmüş. Mesela şu güzel. Bu da mesela 75'ten 45'e düşmüş. Under 10 dolar diyor. Çok çirkinler zaten. Boxer satıyorlar bak. Alır mısın boxer kardeşim?
Gördüğüm en saçma şey ya. Yok ya, böyle satıyorlar ya.
Böyle tekli boxer ya.
Her yerde böyle satıyorlar amına koyayım. Çok garibime gidiyor.
İğrenç. Klasik tüm Amerika'nın bitki örtüsü. Champion. 15 dolarmış şu. Garip. Aynen gözlük gözlük gözlük. Bizim gözlüğe ihtiyacımız var. Gözlük bakalım.
Çünkü paso arabada çalışıyoruz. Arabada çalışırken de full güneşin altındayız. Gözler böyle dolanıyoruz etrafta. O yüzden gidelim bir gözlük bakalım. Olursa alırız. Arkadaşlar çok hızlı Nike ayakkabılarını bulduk. Onları göstereyim. Mesela Türkiye'de olan modelleri göstereyim. Siz karşılaştırırsınız, fiyatı yazmıyor. Ha, bu yazıyor. Bunların hepsi yüksek ihtimalle 70 dolardır arkadaşlar. Klasik Nike'ın şey modeli 80. Court Vision 80. Bunların hepsi 70. 75. Serseri ayakkabısı. Ben sokaktayım. Cebimde bıçağım var. Bana bulaşırsanız ölürsünüz ayakkabısı. 150 dolar. Dümdüz bir ayakkabı 50, 60. Fiyatlar, Converse'ler var 45. Bu şekilde fiyatlar. Bu Mason olayı biraz şey, bir tık daha ucuz. Mesela normalde 90 ise burada 70 dolar. Normalde 80 ise burada 60 dolar. Bir tık daha ucuz. Biz de buraya gelmişken bakacağız. Nereye gitti bizim çocuklar? Gözlük bakacağız. Gözlük dediğim gibi şart. Eğer güzel bir şey bulursak hemen yapışırız. Ya şimdi ben kamera elinde tutuyorum, garip hissediyorum. Normalde telefonu tutuyordum, öyle daha garip hissediyordum. Şimdi kamera olduğu için insanlar direkt anlıyor. Ben bir şey çekiyorum, ha bu çocuk bir şey yapıyor diye. O yüzden mesela herkes tip tip bakıyor. Mal gibi kalıyorum, utanıyorum ister istemez de alışacağız. Çocuklar da burada, gözlük bakacağız.
Bakalım yanındayız.
Yani biraz daha bu tavuğu şimdi küçük oldu da bu üstündeki 231 dolarmış. Bunun gibi istiyorum ama bunu bir tabii ki de küçük.
Abi
O arkadaşlar şimdi Emir'in deneyeceği 180 dolar. %50 indirim varmış şu an her şeyde.
Oha, harbi mi?
Aynen.
180 üzerinden mi %50?
Aynen %50. O yüzden alalım bir şey beğenirsek dedim ya.
Oha, çok iyi. O iyi bayağı.
Ama yakışmadı, beğenmedim.
Do you guys like
Evet yani şunu da yani şeyi çok öyle bir yerde ki şey yapamıyorum.
230 dolar.
Hmm. Diye demiyorsunuz değil mi?
Emir'im de onu beğendi arkadaşlar.
Sincap'a bir şey.
Aynen, bu arada okey oldu. Sen tak bakayım, sende nasıl olacak? Sende güzel olursa ben bunu alacağım.
Ama senin yüzünün şekline bu çok uyuyor.
Evet. Neye göreyse. O adama benden daha güzel oldu ya.
Bakayım. Harbi sana çok iyi oldu ha.
Tamam, ben bunu alacağım ya.
Güzel güzel.
Ha, alıyorum ben bunu. Arkadaşlar durduk yere olmayan paramdan.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu sıfırını verecek, elindekini mi satacak bana?
Ay sıfır vardır ya. Bunlar vermez herhalde.
Değil mi?
Özeldir aynen.
Bunu verecekse almayayım.
Sorayım mı?
Sor istiyorsan.
Bu sorulur değil mi? Bu ayıp bir şey değil.
Daha sormaya gerek yok yani.
Bunu mu verecek herkesin denediğini?
Hayır oğlum, tabii ki de sıfır verecek. Telefon alırken de aynı. Sen masada gördüğünü mü alıyorsun?
Doğru bu arada ya.
Aynen ya, bunu. Okey ya, ben bunu aldım.
50% off when you guys buy additional pair. So one is full price and all the other ones 50% off. So what we do here, because you guys together,
Hı hı.
İkincisi %50 diyor.
I'm giving you half and half, like 25 you and 25 me.
O zaman bir
Do you guys understand me?
Kanka sen 200 al.
Yeah.
Arkadaşlar dolandırıldık.
%50 şey oluyor. Aldık, hayır hayır ya oğlum her şeyi anlatma millete. Aldık arkadaşlar, şu an takmıyoruz.
Onlara da fakir gözükme bari.
<laughs>
Arkadaşlar dolandırıldık. O da şöyle. Dükkanda %50 indirim vardı normalde. İşte 230-240 bunlar vergisiyle beraber 250 olacaktı. 125'e alacaktık diye düşünüyorduk.
Ya 150'ye bile tavdım ben.
Aynen. Kadın bize yaptı sadece 20 dolar indirim. 250'liye koydu 200 dolara 50 dolar. E dedik abla diğeri ne oldu dedik. O dedi ki yok. E yoksa niye orada var dedik. Başta söylediniz. Ha biz onu öyle dememiştik falan işte polarize olmayanlarda bir şeyler yaparız. Cart ederiz curt ederiz dedi.
Polarize olmayınca da ne anlamı kalıyor güneş gözlüğü almanın? Düz çerçeve takayım.
O yüzden de dedik ki tamam eyvallah. Yani 20 dakikamızı yedik. Ama en azından ne tarz sevdiğimi öğrenmiş oldum. Bir sonraki aşamada mal mal kalmam. Güzeldi. Öğrenmiş olduk. Canım sıkıldı ama Emir'in.
Evet ya.
<laughs> Emir hoş olmadı.
O iptal etme aşaması çok canımı sıktı amına koyayım.
Bir de iyi ilgilenmişti yani.
Evet.
Sağlam ilgilenmişti.
No thank you, no thank you.
Arkanızdan nasıl konuşacak?
Aa, bence kötü konuşmazlar moruk.
Aynen şimdi var arkadan.
İki büklüm oldum karşısında ya.
Hani zenci geldi onların arkasından bir konuşuyorlar amına koyayım.
Ama onların arkasından konuşur abi. Ben burada ağladım bildiğin karşısında.
Aynen. <laughs> Şey özür dilerim ve fotoğrafını çek.
Özür dilerim dedim ya.
No ya istersen çek internetten bakarsın diyor.
Ya fotoğrafa no thank you.
O da diyor ki
Karı da zorluyor. Ya bırak gideyim işte. Beni daha niye yerin dibine sokuyorsun abi?
<laughs> Utandık orada.
Çekmeyeceğim fotoğraf fotoğraf. Yok benim param. <laughs> Almayacağım.
Şimdi <laughs> kaçıyoruz arabalara.
Oğlum tıraş mıraş da olmadık. Bunu YouTube'a atma ya. Çok çirkiniz amına koyayım.
Evet.
Yani ben çirkinim. Seni bilemiyorum da. I feel bad.
Burayı koyacağım özellikle. Arkadaşlar geldik klinik. Bizim buranın zaten tek tek yapabileceğimiz aktivite. Burada biraz yürüyeceğiz şimdi, orada bir yerde Starbucks var, oraya gideceğiz. Burası da otopark. Şöyle göstereyim size. Park ettik arabaları. Ücretsiz. Burada birazcık.
Ne video çektin amına koyayım ya. 20 dakika eğitim videosu çektik hiç siklemedin amına koyayım ya çok uzun oldu dedin. 2 gündür dışarıyı çekiyorsun. 10 kere Green Lake'i çektin amına koyayım.
Pagoda Çağı videosu nerede? <laughs> Arkadaşlar bu lavuk bir sürü video çekiyor.
<laughs>
Hiçbirini atmıyor.
Bunu da kim bilir. Bugün tarihine mesela?
20
26 dayı.
Eylül'de Aynen.
<laughs> Afiyet olsun.
Harbiden afiyet olsun.
Belki Eylül'de falan izlersiniz. Bugün.
<laughs> Atılıyor bir şey diyecektim de.
<laughs> Arkadaşlar üşeniyorum, üşeniyorum. Benim hatam.
Aynada.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Kardeşim baksanıza geyliğine, Allah aşkına gitti Monster aldı, Monster içiyor ya.
Tam da kamera karşısıymış ya.
Sen bu geyiği çok söylüyorsun. Başımıza bela açacaksın.
Evet.
4 erkeğiz zaten. Canımızı sıkacak.
Sen ne aldın?
Ice touch.
O da gay. Sen ne aldın?
Vanilya latte. Aynısı. Hadi G'de de göreyim seninle aynı.
Arkadaşlar benimki bildiğiniz Black Coffee.
Peki burada filtre kahve almak istesem ne diyeceğim?
Yalan. Yalan.
Black.
Filter kahve.
İşlerimiz bitti, eve geldik saat akşam 10 gibi falan. Öyle takıldık zaten. Oyuna girdik. CS oynuyorum bu arada, eklemek isteyenler eklesin. İsmim Türkiye oyunda. Yüksek ihtimalle videoya ben bir şeyler daha eklerim. Çünkü böyle çok kısa olduğunu düşünüyorum. Belki biraz iş falan eklerim. Hani bir günde sanki işim takılma falanmış gibi görüşürüz. Eğer ki baktım video uzun olduysa burada bitiririm. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize cici bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Sonra da kendinize emanetsiniz. Görüşürüz.